Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir obby oyunu oynayacağız. Siz de bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçiyoruz.
Atlar yerini aldı. iki, bir, başla.
Run. La bir sakin olun. Anam lan tutamadım. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Allah. Oğlum niye heyecan yaptınız lan? Birinciye bir şey mi veriyorlar? Allah Allah. Dur lan. Lan. Oğlum süre var ya, vallahi çok heyecanlandım lan. Parkuru efsane yapmışlar arkadaşlar. Allah. Neyse çözdük olayı, dur bakalım. Oğlum çok iyiymiş lan burası. Vallahi çok hoşuma gitti bu parkur. Süreli olması çok iyi arkadaşlar. Sonra mesela bir kişi geçtikçe süre daralmaya başlıyor. Birazdan çıkacak dakikalar. Biz de bakalım sonuna kadar gidebileceğiz mi? Oğlum dur lan. Anam. Anam. Atlayamadım. Arkamda birini geldiğini görünce korkuyorum lan. Abla sen ne yapıyorsun? Gökkuşağıyla mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Hop. Vallahi bence iyi gidiyor şu anda. Önümde herhalde bir iki kişi var. Geçebilir miyim ki onları? Şuna bak, arkamdan nasıl geliyorlar. Oğlum buradan bir yerden yandı. Nerede yandı acaba bu? Anam! Hah. Ben admin bir çekil admin, ben bir gideyim. Arkadaşlar hemen günün sorusunu soruyorum şu anda. Hangi takımı tutuyorsunuz? Oğlum ben niye bunu sordum lan? Bunu niye sorduğumu da bilmiyorum. Vallahi heyecan bastı. İlk önce bunları geçmem lazım. Allah. Oğlum bana bunu niye giydirdiniz? Benim pelerinim daha iyiydi lan. Bununla uçamıyorum ben. Yine gittim. Neyse daha sakin olmam lazım. Daha sakin olmam lazım. Hop. Tamam, biraz daha sakin gidiyordum. Allah'ım. Arkadaş yarışma olunca vallahi dayanamıyorum ya. Çok strese giriyorum ya. Normal parkur olsa kendim giderim. Oğlum ne kadar büyük bir yer yapmışlar lan. Oha, daha nereye doğru gideceğiz biz? Neyse önümde kim kaldı? Ha, bizim admin kalmış. Oğlum sadece ikimiz mi gidiyoruz lan yoksa? Abi engeller çok iyi yalnız. Lan dokunmadım ki, niye yandım hemen? Of. Neyse. Stres yok. Birazcık daha yavaş. Birazcık daha yavaş. <laughs> Yavaş gidiyorum ama ben. Oğlum ya arkadaşlar, ilk kim çıkarsa oraya beş dakika geriden herhalde sayım başlıyor. Ondan sonraki gidenler üstüne gittikçe dakikalar azalıyor. Şu anda heyecandan ne dediğimi ben de anlamadım. Umarım anlamışsınızdır. Oğlum önümde bir kişi var herhalde. O da bizim admin. Lan şuralara dokunmamamız lazım. Anam petekleri çok kötü yapmışlar petekleri. Arkadaşlar yere dokunduğunuz anda başa döndürüyor. Nasıl bir şeymiş la bu? Neyse biraz daha sakin olalım. Birazcık daha sakin olalım. Heh, sıkıntı yok, geçtik.
Yalnız şaka maka iyi gidiyoruz ha. Parkurda vallahi bayağı başarılı olmaya başladık. Bu ne? Oğlum arkadan geliyor. Hah, Allah'tan yavaş dönüyormuş. O değil de vallahi takipçiler ta aşağıda yeni başladılar. <laughs> Yukarı kadar çıkamaz onlar. Bak anam dört dakika beş dakika başladı. Kesin birisi geçti ya. İlk ben bitirecektim oğlum. Birinci olacaktım ya. Neyse ikinci olayım, daha parkur çok. Vallahi arkadan yetişirler. Oğlum buralar kayıyor lan. Lan nasıl denk getireceğim ben orayı? Lan lan anam. Anam. Denk getiremedim. Oğlum kayarken nasıl denk getireyim ben orayı ya? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Yetişecekler bana. Arkadaşım böyle heyecanlı oyunlarda ben çok stres yapıyorum. Ondan dolayı, yoksa arkadaşlar biliyorsunuz ben parkurları çok rahat geçerim yani. Oh. Oğlum nereye kadar çıkmışız lan? Neyse az kalmış. Anam. Oğlum niye kayboldun? <laughs> Görmedim la, bir anda kayboldu. He tamam, çözdüm olayı. Hop. Tamam çok iyi gidiyoruz. Dur şunu bekleyelim, ne olur ne olmaz. Bir daha başa dönemem. Aa çarpı iki diyor. İki kişi geçmiş. Oğlum öbürü nereden gitti? Ne ara gitti lan? Yuh. Vallahi helal olsun. Anam kayıyor bura. Abi. He düz kayıyormuş, tamam. Çocuk arkadaşlar buralarda dümdüz kayıyor. Hemen atlayacaksınız. Ne kadar ekstra şeyler yapmışsınız ya. Aha geldik mi lan sonra? Aha vallahi geldim. Oğlum şuna bak, nereleri bitirdik lan, millete bak daha nerelerdeler. La ben bitirdim, siz daha neredesiniz? Sesim geliyor mu? Ve sonuçlar. Tabii ki üçüncü olmak beni çok mutlu etmedi. Hemen şuradan şifloku açıyoruz ve birinciliği oynuyoruz değil mi arkadaşlar? Haydi bakalım. Hadi şimdi gelin lan, ne olacak bakalım. Oğlum çok kalabalıklaştık la. Oha. Oha vallahi en önden gidiyorum. Allah'ım yandığım anda ikinci olurum, üçüncü olurum. Oğlum siz hız mı bastınız lan, niye hızlı koşuyorsunuz? Abi <laughs> düştüğüm yere bak da nereye döndüm geri. Ağlayacağım sinirden. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok, olay bende. Tamam moralimiz bozulabilir ama yine çıkacağız. Ulan muz yiyeceğim seni. <clears throat> Istırırım vallahi, ayağından ısırırım senin. Muz koşamıyor ki oğlum. <laughs> Koşu bandıyla koşulur mu lan? Soruya bak. Çok saçma oldu. <laughs> Allah'ım muz, muzla dalga geçerken gittik aşağıya. Noel Baba bir saniye kardeşim.
Oğlum şu çarklar kolaydı ya. Tüh. Vallahi çok yanlış yerlerde iki kere düştüm. Baksana millet ta nereye gitmiş ya. Neyse bu sefer ikinci olabiliriz. Birazcık daha dikkat. Birazcık daha dikkat. Şu anda kendime çok kızıyorum. Hop. <laughs> Oğlum dikkat diyorum, dikkat diyorum. Vallahi elim ayağıma dolaştı. Ben bir daha böyle süreli oyunlar falan oynamayacağım, haberiniz olsun. Of. Vallahi ya ne kadar gıcık oldum la. Oğlum bir de o kadar şekil yaptık, şiflok açtık, bilmem ne dedik. En arkada mı kaldık, ne oldu, ne yaptık anlamadım ki. Vay arkadaş ya, şu düştüğümüz hallere bak. Yalnız arkadaşlar oyun efsane değil miymiş? Ben çok beğendim vallahi. Siz de beğenirsiniz bence, kesin oynayın. Daha zor yerler mi var lan? Bura ne ya böyle? Anam. Oğlum lan zormuş bura. Arkadaş biz buraya geçene kadar zaten adamlar gitti. Şuna bak ya, dakikalara bak ya. Lan nasıl geçtiniz burayı? yetmiş beşinci denemem şu anda. Anam. Oğlum şuraya atlayamıyorduk. Yukarıdan bakınca atlanıyormuş. Vallahi şükür sonunda geçtik burayı da. Arkadaşlar şu videoya bir on bin like atın ya. Vallahi on bin like atarsanız bir daha tekrar gelip burada birinci olacağım. Şuna bak, gitti önden, kaç kişi gitti? üç kişi girdi. Oğlum göremiyorum, niye kayboluyorsunuz? Lan zaten çok yukarı çıkmışız. Allah düşmemiş, Allah düşmemiş, Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Heh, sonunda geçtim. Oha dakikaya bak, dört kişi geçti ya, nasıl hızlı gidiyor. Lan bir de buradan tutturamayacağız büyük ihtimal. Hadi oğlum hadi lan. Anam. Lan. Ah, son anda tuttu. Son anda geçtik. Çok hızlı gidiyor lan, bir kişi daha geçerse var ya sonuna kesinlikle gelemeyiz. Abi bir de kaydıraklı yapmışlar, şuna bak ya. Allah. Anam. Aha beşinci geçti, saniyeler bitiyor. Allah'ım bitiyor, bir de birinci olacağız demiştik. üç, iki, bir. <laughs> Rina, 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 Rina. Allah, bu sefer birinci olacağım. Oğlum bu sefer çok kalabalık. O ne lan? Zombi istilası gibi kaç kişi çıktık buraya. Allah. Aha sevdiğim parkurun başlangıcı. İnşallah ilerlerde aynıdır. Durun. Ulan yine üç kişi kaldık önde var ya. Allah'ım ne olur bu sefer birinci olayım ya. Oğlum sen bizim sayfanın admini değil misin? Ne olursun bir in aşağı la. La biz yer ver la, bir birinci ben olayım la. Ne kadar hızlı gidiyor la bu bebe.
Hop. Dur bakayım şuradan şöyle geçelim. Oğlum sis mis bastı lan bu arada. İyicene zorlaştırdılar ha parkurları. Neyse olsun, sıkıntı yok, halledeceğiz. Şu öndekini itekleyemiyorum ki arkadaş. Ben şuradan düz yürüyeyim abi. Atlamak istemiyorum çünkü az önce atladım, düştüm aşağıya. Oğlum onlar da kestirmeden gidiyordur, ben de kestirmeden gideyim. Allah. Heh, geldik sona. İyi gidiyorum oğlum, zıplama, önümde zıplama göremiyorum zaten. Hadi abicim. Şuradan da geçtik mi? Ah, geldik sonuna. Arkadaşlar bir saniye bekleyebilir misiniz? Demek oradan kayarsın he. Oğlum ben düz yolda gidiyordum lan. Sen düz yolda giderken nasıl kayıyorsun? Ta sonuna kadar gelmiştim. He? Sana diyorum lan. Sana diyorum. Düz yolda giderken nasıl kayarsın? Sonuna gelmiştik. Evet arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz. Biraz kendimde çeliştim de biraz sinirlendim falan öyle arada. <laughs> O kadar şey yaptık, görmüyor musun? Ulan o kadar saçma yerlerde yandım ki ben burada kesin birinci olacaktım ya. Öf. Neyse arkadaşlar, siz biliyorsunuz, sonuna kadar gideceğiz. Bakalım kaçıncı olacağız, çok merak ediyorum. Oğlum niye bu kadar gıcık yaptınız da burayı? Aslında bütün zor yerlerden gitseymişim geçiyormuşum. Bak gördün mü, korka korka oralardan gittik, ondan oldu hep böyle. Neyse. Bak yine aynı yer geldi ya. Lan bura daha da zor. Adam. Son anda tuttum. Oğlum parkurlar gittikçe zorlaşıyor mu? Benim mi gözüm görmüyor? İyice ne var ya. Neyse burayı da geçtik. Çok kişi önümüzde ama hala daha dakika çıkmadı arkadaşlar. Demek ki kimse varamamış yukarıya. Acaba ileride zor bir yerde var da adam. Lav çıktı lan. Acaba zor bir yer var, orada mı takılı kaldılar ki? Hop. Lan anam. <laughs> Çıkamadım. Kafam çarptı lan, kocaman kafam var lan benim. Şuna yetişebilir miyim? Yetişemedim. Oğlum çok saçma yerlerde yandım ya. Vallahi çok güzel önde gidiyordum arkadaşlar. Şu anda çok üzüntülüyüm. Şuna bak, şuraya atlayamıyorum daha. Son anda atladım lan. Lan. Hop. Böyle yakalarlar seni koçum. Oğlum ben ta nerelere gitmem gerekiyordu ya. Of. Neyse şuralardan hızlı geçelim bari. Muz çok yavaş geçiyor muz.
Oğlum ileride bence var ya çok zor bir yer var. Millet geçemediğine göre. Bakalım yetişebileceğiz mi? Bura neymiş? Hop. Abi hızlı gitmeye çalışıyorum ama yetişemiyorum ki hiçbir yere. Anam lan son anda. Ama arkadaşlar izlediniz. Çok saçma yerlerde yanmadım mı ya? Bana hak verin ne olursun. Oğlum daha varmış lan. Burası ne kadar uzun bir parkur çıktı böyle. Aha bunlar da dönüyor. Abi geçmiş biri ya. Dakikayı yeni gördüm yukarıda. Öf, yine birinci olamadık. Neyse sonuna kadar çıkayım bari. Merak ettim, ileride böyle zor bir yer var gibi geliyor bana ama. Lan burası kayıyor mu acaba? Allah. Kaymıyordur umarım. Anam. Allah kayıyormuş. Ayağım kaydı son yerde. Abi neler yaşadım, şuna bak ya. Of. Arkadaşlar dediğim gibi çok like atın da bari mutlu olayım ya. Aha lazerli yer. He, lazer benim işim oğlum. Hop. Kenardan kaydık mıydı? Aha burayı da atladık. İyi güzel gidiyoruz. Ulan ne güzel geçtik şurayı. Acaba burada mı yandılar ki? Gerçi zor değil burası. Oha dört kişi geçmiş. Aha ben de geldim. Of. Neyse arkadaşlar, birinci olamasak da en azından sonuna kadar çıktık. Sizleri çok seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.